Evet değerli Kuzey Ekspres izleyicileri, bugünkü konuğumuz Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Kaya. Ee, zamanımız biraz dar, biraz hızlı gideceğiz. Kaya'yla öncelikle çalışmalarından başlayalım. sekiz ayı geçen bir süreç var. Kısaca burayı değerlendirelim.
Ah, öncelikle bu güzel ağırlamanızdan dolayı size ve çalışma arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum. sekiz ay çok hızlı geçti Selahattin Bey. Ee, yani geldiğimiz ilk güne bugüne bakıyorum. <laughs> Epey e, mesafe kat etmişiz. Tabii bu bir öncelikle tanıma süreci. İşte ekibinizi tanıma, çalışma arkadaşlarınızı tanıma, çalıştığınız birimleri tanıma, Trabzon'u tanıma. Yıllardır Trabzon'dasınız, siyasetin içindesiniz ama belediyecilik bambaşka bir şey tabii. İşte bütün birimleriyle, bütün çalışanlarıyla, ekibiyle, ekipmanıyla e, kurumu tanımanız, ne yapacağınıza odaklanmanız biraz zaman alıyor. Biz bu süreyi olabildiğince azaltıp hemen startı verdik. Yani yeni seçilen belediye başkanları için de ilk kent lokantasını biz açtık. Onun dışında e, işte sekiz aylık bir belediyeyiz. Bugün kentsel dönüşümü konuşuyoruz. Yine Çağlayan'da e, işte bir şelale projemiz var biliyorsunuz. Onu konuşuyoruz. Onunla ilgili e, altyapı hazırlıklarını yapıyoruz. Bunun dışında Trabzon'umuza vaat ettiğimiz birbirinden değerli kırk bir proje vaadimiz var. Onlara ilişkin altlıkları oluşturuyoruz. Ayrıca e, belediyemizin kurumsal kapasitesini arttırmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Belediyemizi kurumsallaştırıyoruz. Bu garip gelebilir ama Trabzon'un kalbi Ortahisar'da e, kurumsallıktan uzak bir anlayışla hizmet eden bir belediyemiz var. Evet, çok güzel bir binamız, hizmet binamız var. E, yapanlara teşekkür ediyorum. Burada parantez içinde şunu da söylemek lazım. Bina yapılmış ama TOKİ'ye olan taksitler ödenmemiş. O taksitleri ödeme görevi de bize düştü.
O da size düştü.
Birikmiş altmış dört taksit vardı biz geldiğimizde. E, dolayısıyla şimdi onları bizim e, ödeneklerimizden kesecekler. Kesiyorlar da zaten. TOKİ değil ama S G K Vergi Dairesi e, başladı kesintilere. Bu ay on altı bin iki yüz, on altı milyon iki yüz bin lira paramızı kestiler. İller Bankası'ndan gelen parada. Ayrıca binamızı işte bu sekiz aylık süreçte nasıl daha doğru, işlevsel ve verimli kullanabiliriz? Belediyemizin kurumsal kapasitesini nasıl arttırabiliriz? Gelir arttırıcı çalışmalar nasıl yapabiliriz? Kaynakları daha verimli nasıl kullanabiliriz? E, personeli daha iyi motive eder, daha hizmet hale nasıl hizmet edebilir hale nasıl getirebiliriz odaklı çok değerli çalışmalar yaptık. Epey yol aldık. Bundan sonraki yürüyüşümüz daha da hızlanarak devam edecek.
Borç konusu bütün belediyelerin malumu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da önceki gün bir açıklaması var. Bakana e, talimat veriyor. Silkeleyin belediyeleri diye, C H P'li belediyeleri. Bu konuya ne söylersiniz?
Yani aslında milletimiz vicdanlı bir millettir. Milletimiz nezdinde e, bu değerlendirildi ve çok da eleştirildi. Yani bir ülkenin cumhurbaşkanı ki cumhurun başı, halkın başı, reisi cumhur. Biz cumhurbaşkanları bu ülkede hep devletin babası gibi bilinir, milletin babası gibi bilinir. Ve bütün milleti ayrım yapmaksızın kucaklayan, destek olan bir anlayışla cumhurbaşkanlığı yapar. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız e, böyle değil de işte özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri E, silkeleme yönünde bir e, talimat verdiler. Biz bundan e, muzdaribiz. Açıkçası hiç doğru bulmuyorum, eleştiriyorum. E, bu sadece e, bizi silkelemek olarak ifade edilebilecek bir e, tavır da değil, söz de değil aslında. Yani beni silkeleme, işte belediye başkanlığı, belediyeleri silkeleyin demek, belediyelerin gelirlerini kesin demek. İşte daha önce de biliyorsunuz dokuz bin yüz altmış bir sayılı bir kararname yolladılar. Bu kararnameyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın iradesi işte belediyelerin şirket borçlarının da kesilmesi yönünde. Şimdi benim iki şirketim Orbel ve Orken şirketlerinin çok ciddi S G K ve vergi borçları var. E bu borçları ben yapmadım. Benden önce on yıl görev yapan arkadaşımız yaptı. İşte onun döneminde yapılmayan bu uygulama şimdi bana yapılıyor. O dönemden biriken borçları ödemem için bana talimatlar geliyor ki bu ay on altı milyon iki yüz bin liralık bir kesinti yaptılar. E bu kesinti ne demek? Çok ciddi bir para, on altı milyon. E bu ne demek? İşte maaş ödeyemezsin.
Evet.
Hizmet edemezsin. E, kent lokantası açamazsın, kreş açamazsın gibi bizi yaptığımız bu kamusal, işte sosyal belediyecilik hizmetlerinden uzak tutmaya matuf ve bir açıklama olarak değerlendiriyorum. Ve üzüntülüyüm. Yani gönül istiyor ki ayrımcılık yapılmasın. Her birimiz elimizdeki kaynakları verimli kullanarak kentleri daha yaşanabilir hale nasıl getirebiliriz odaklanalım. Kentte yaşayan insanların huzurlu, daha mutlu insanlar nasıl olabilir odaklı çalışmalar yapalım. Yani geldiğimiz gün özellikle birçok vatandaşın söylediği bir söz hala belleğimde. Başkanım inanın yüzümüz gülmüyordu. Siz geldiniz, yüzümüz gülmeye başladı. Biz bu kentte insanların yüzü gülsün istiyoruz. Yüzü gülen insan sayısının artmasını istiyoruz. Bu neyle olur? İşte o insanların hayatına dokunarak olur. Bugün bu kentte çok sayıda insan geçim sıkıntısı yaşıyor. Kent lokantalarımıza gittiğiniz zaman zaten bu çarpıcı gerçekle yüzleşiyorsunuz. Birçok bu kentin insanı işte lokantanın açılma saatini bekliyor. Özellikle yeni açtığımız lokantamızın önünde öğrenci yavrularımız ki o kadar çarpıcı tespitleri oluyor ki. Geçen bir tanesi gencecik bir yavrumuz. Başkanım Allah sizden razı olsun dedi. Burayı açtınız, tuzlu çubuk yemekten, bisküvi yemekten bizi kurtardınız. Mideme kramplar giriyordu. Her gün tuzlu çubuk, her gün bisküvi. Onların fiyatına şimdi annemin yaptığı kalitede, lezzette yemek yiyebiliyorum.
Üniversite öğrencileri de bekliyor. Ek olarak onu da söyleyelim.
Üniversite öğrencileri de bekliyor tabii. Değerlendiriyoruz bunu. Yani şu an iki tane kent lokantamız var. E, yaptığımız araştırmalar sonucunda en doğru olabilecek iki noktada kent lokantalarımızı açmaya çalıştık. İhtiyaca göre değerlendireceğiz tabii ama şu an için iki tane yeterli gibi görünüyor.
Şu var mı aklınızda başkanım? beş yıllık dönem içerisinde Ortahisar'a şu projeyi özellikle yapmak istiyorum dediğiniz.
Yani e, elbette var, e, vaat ettiklerimiz de var ama ben mesela bir işte Maraş Caddesi'ne bir nostalji tramvayını çok önemsiyorum. Şehre değer katacağını biliyorum.
Çağlayan Şelalesi projesini çok önemsiyorum. Şehre değer katacak, yılda üç yüz beş yüz bin insanın ziyaret edebileceği bir yer haline gelebilecek bir potansiyel içeriyor. Bunun dışında kentimizde böyle bir değerlendirme yaptığınız zaman yapı stoğunun çok eskidiğini görüyorum. Şimdi ben bir mühendisim, teknik bir gözle baktığın zaman bu yapı stoğundan şehrin kurtulması ve de o değerli alanların kentsel dönüşümle şehre kazandırılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biz de e, sizler de biliyorsunuz bu kentsel dönüşüme ilişkin e, bir konu başlığı açıldığında hemen işte yeni alanlar, yeni arsalar üretme arayışı başlar. Nereye gidelim? Şehrin güneyine doğru. Evet, şehri güneye doğru büyütmemiz bir zorunluluk. Ama benim kanaatim oralara öncelikle kamu binaları yapılarak bu sağlanmalı. Yani işte hastanedir, okuldur, devletin binalarını oralara yaparsak oralar zaten kendiliğinden gelişmeye başlar. Ama biz tarım arazilerimizden önce, yeni bu konut alanlarından önce hemen şu yakın çevremizde de gördüğümüz, şehrin her yerinde gördüğümüz bu eski misyonunu işte tamamlamış, böyle baktığın zaman şehrin silüetine de zarar veren, çok kötü görüntüye sahip olan o tek katlı, işte eski gecekonduvari evleri e, kentsel dönüşüme tabi tutup bu güzel değerli alanları böyle bir dönüştürmemiz lazım. Kentsel dönüşüm başlığını çok önemsiyorum. Çünkü inşaat sektörü, kentsel dönüşüm e, birçok sektörü de tetikleyebilecek, birçok insana iş alanı açabilecek bir iş aynı zamanda. Çünkü etki alanı çok fazla. O yüzden özellikle bu yapı stoğu eskimiş, bizim eski mahalleler olarak dediğimiz yerlerde tabii vatandaşı mağdur etmeden, vatandaşı mağdur etmeden böyle hak temelli, rant temelli değil, vatandaşı koruma temelli kentsel dönüşümler yaparak o eski yapı stoklarımızı, o değerli arazileri ve şehrin görüntüsünü bir güzelleştirmemiz lazım. Trabzon çok güzel bir kent. Eski Trabzon bugünkü Trabzon'dan çok daha güzel. İşte yaptığımız birçok imalatla, işte o Boztepe viyadükleri gibi, işte bu üst geçitler gibi bazı yerlerde yaptığımız e, gereksiz kale surlarının önündeki üst geçitler gibi ya da Taksim e, rampasının oradaki üst tabii işte kavşaklar gibi bir takım kötü imalatlar, e, böyle proje bilincinden, mühendislikten uzak imalatlar şehrin silüetini ve görüntüsünü bozmuş durumda.
Reşadiye Kavşağı.
Hem bunlardan kurtulmak adına hem de şehrin estetiğini, e, şehrin geleceğini kurtarabilecek güzel projelerle şehrimizi güzelleştirmemiz lazım diye düşünüyorum. Bu anlamda da biz öncü rol üstlenebiliriz. Tabii öncelikle Büyükşehir Belediye'mizin görevi itici güç olabiliriz. Projeler hazırlayabiliriz. Zaten beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu bu büyük ölçekli işleri yapma görevini büyükşehir belediyelerine vermiş. İlçe belediyelerine, bizim gibi ilçe belediyelerine daha çok sosyal belediyecilik. İşte şehrin dezavantajlı gruplarına dokunun. Kendi yol ağlarınızla ilgili bakım onarım çalışmalarını yapın. Kanalizasyon, su, ulaşım biliyorsunuz büyükşehir sorumluluğunda. Ee, işte arıtma mesela denizimize hala Kanalizasyon suları akıyor. Yani bu işte biyolojik arıtmadan tutun e, ileri arıtma teknolojine kadar bunları uygulama görevi Büyükşehir Belediyesi'nin görevi. Ama e, şehrin e, çözüm bekleyen çok sayıda sorunu var. Bu e, sorunlarda Büyükşehir'le paydaşlık içerisinde e, şehrimize hizmet etmek istiyoruz. Nerede hangi rol düşüyorsa e, bunu da yapma gayreti içinde olacağız. Önemsediğim ama Çağlayan, e, Çağlayan Şelalesi ve bir nostalji tramvayının Trabzon'a gelmesi, tabii demiryolu projesi var.
Çağ.
Büyükşehir Belediye.
Güzergahı tartışılıyor.
Evet, tartışılıyor. Umarım tartışmalar bir an önce biter. Çünkü bu şehir yıllardır demiryolunu tartışıyor. Hatta geçmişe dönük hafızamızı e, tazelediğimiz zaman işte demiryolu geldi, müjde hayırlı olsun başlıklarını hatırlıyoruz. A K P milletvekili arkadaşların e, daha ne istiyorsunuz, demiryolu geldi, demiryolu ne rafta ne şeyde işte Araf'ta bak demiryolu geldi, proje imzalandı, güzergah belirlendi, hayırlı olsun, hadi bismillah. Bütün bu manşetleri hatırlıyoruz. Ama e, maalesef Trabzon'da bir metre demiryolu yok. Yıllar geçti. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşımız iyi niyetli bir girişim başlattı. Umarım sonuç alır. Bu şehir artık demiryoluna kavuşur.
E şunu sorayım, Büyükşehir'den söz açılmışken Büyükşehir Belediye Başkanı e, Ortahisar'la istişare içerisinde çalışabileceğini söylüyor. Yani Ahmet Kaya bize proje getirsin, onaylayalım diyor. Getirip de onaylanmış veya onaylanmamış red cevap almış projeniz var mı?
Yani şöyle işte bir nostalji tramvayı konusunu konuşmuştuk Ahmet Başkan'la. O da bu kendi düşündükleri demiryolu projesiyle güzergahların çakıştığını, işte biz Maraş Caddesi'ne söylemiştik, çakıştığını ifade etmişti. Ama sonrasında güzergah değişti. O anlamda önümüz açıldı.
Tanjant.
Yani Maraş Caddesi'ne tabii nostalji tramvayı yapma konusunda artık bir mazeret kalmadığı kanaatindeyim.
Şimdi olabilir.
Bunu getirmiştik. E, bunun dışında yine Çağlayan Kentsel şey e, Çağlayan Şelalesi konusunda da yine birlikte çalışmayı arzu ediyoruz. Ahmet Başkan o konuda açık. Yani teşekkür ediyorum. E, o konuda e, gerçekten elini taşın altına koyma ve birlikte iş üretme gayreti içinde bizim de anlayışımız tam da bu. E, dolayısıyla e, ikimizin uyum içinde e, Trabzon'a hizmet edebileceğini, hizmetler edebileceğini öngörüyorum. Biz ilk geldiğimizde de ifade etmiştik. Bugün de aynı kararlılıkta ifade ediyoruz. Biz e, kentte bir rekaberlik havasının oluşmasını istiyoruz. Bu nedir? Rekabet eden ama birlikteliğinde gücünden faydalanan bir anlayış. Hem rekabet hem birliktelik. İkisinin bileşeni rekaberlik. Eğer rekaberlik yapabilirsek bundan kent faydalanır, kentin insanları faydalanır.
Başarılı.
Kente de çok önemli hizmetlerimiz olur. Ahmet Başkan'ın da bakışı bu yönde. Umut ediyorum bu bakış gerçeğe dönüşür. O siyasetin, partizanlığın çirkin alanı e, bu anlayışın zarar görmesine izin vermez. E, ikimiz de bu konuda kararlı oluruz ve bundan şehrimiz faydalanır. Bunu demişken şunu da söylemek lazım. İşte biz özellikle bu sosyal belediyecilik anlamında bir takım adımlar attığımızda bakıyorum hemen e, karşılığında işte Büyükşehir Belediye'mizden, diğer tabii tabii diğer belediyelerimizden de benzer adımlar geliyor.
Benzer adımlar geliyor.
İşte biz kent lokantası açıyoruz. İşte Büyükşehir Belediye'miz Tramvar Marketi açıyor. Biz çay fiyatlarını işte düşüreceğimizi söylüyoruz. sekiz lira olan çay fiyatları bakıyorsun Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bazı tesislerde üç liraya düşüyor. İşte bir liraya emeklinin çay içebileceği yer açacağız dedik. Büyükşehir Belediye'miz bizden önce açtı. Dolayısıyla kreş açacağız dedik. Büyükşehir Belediye'mizin bugüne kadar hiç aklına gelmeyen ya da diğer belediyelerin aklına gelmeyen kreşler açma vaatleri oluştu. İşte halk ekmek dedik. Büyükşehir Belediye'miz de benzer bir adım attı. Dolayısıyla bizim bu sosyal belediyecilik anlamında attığımız adımlar diğer belediye başkanı arkadaşlarımızın da bu tür adımlar atmasına ön ayak olmuş oluyor. Bundan kim kazanıyor? Şehrimiz kazanıyor. Ben yine orada bir kavram kullanmıştım ilk geldiğimizde. Bugüne kadar Trabzon'da tek kale maç yapılıyordu. E, iktidar e, bütün gücüyle bütün belediyeleri almış oluyordu ve bir rekabet ortamı yoktu. Şimdi artık rekabet var. Rehavet bitti, rekabet başladı demiştik. E, bunun da yansımalarını, sonuçlarını görüyoruz. Biz bir adım atıyoruz, bir şey yapıyoruz. Bakıyoruz arkasından hemen diğer arkadaşlar da bir şeyler yapıyor.
Devamı geliyor.
Bu birbirini itici güç haline geldi. Gerçekten bu da e, şehrin menfaatine oluyor.
Son olarak e, şunu sorayım. Spor servisinin sorusu. Hafta başı Galatasaray maçı var. Trabzonspor'da kötü günler geçiriyor. Bu konuda ne söylersiniz? Hem taraftara hem camiaya.
Yani inanın Trabzonspor bizim için çok şey ifade ediyor. Bizim yaşam biçimimiz, en önemli moral değerimiz, marka değerimiz. Ama saha sonuçlarını üzülerek izliyoruz. Bazı maçları böyle Trabzonspor maçını kaçırmama için her şeyi yapabilen ben bazı maçları izlesem mi izlemesem mi kararsızlığı yaşıyorum. Şimdi Galatasaray maçında da böyle bir şey var çünkü gerçekten takımın son halini görünce üzülüyorum. Yani Trabzonspor'un tarzı, karakteri bu değil. Trabzonspor böyle küllerinden doğmuş. Anadolu'da e, futbol devrimini yapmış bir e, kulüp. Trabzonspor bir itirazın, haksızlığa, güce itirazın kulübü. E, dolayısıyla bunu sahada da işte oynadığı futbolda da görmek istiyoruz. Ama e, son dönemlerde bunu görememenin üzüntüsünü yaşıyoruz. E, yeni bir yönetim kurulu oluştu. Bizler de destek olduk. Sonuna kadar da olacağız. Yensek de yenilsek de takımımızın, yönetimimizin arkasında duracağız. E, fakat e, ortada da böyle acı bir gerçek var. Trabzonspor maalesef istenen futbolu oynayamıyor. İstenen saha sonuçlarını alamıyor. E, bir takım haksızlıklar da üst üste geldi. Yani birçok hakem hatasıyla hesaplayabildiğim kadar on üç puanımız bugüne kadar hakem hatalarına kurban edildi. Bu da ayrı bir şanssızlık olarak önümüzde duruyor.
Bütün bu sıkıntılı tablo içinde böyle bir maça çıkacağız. Önemli bir maç ama Trabzonspor yeniden böyle bir oradan küllerinden doğabilir umudu da taşımıyor değilim. Ee, Şenol Güneş hocamız büyük bir risk almıştı. Geldiği ilk günde bunu söylemiştim. Çünkü e, transferler, yapılan transferler gerçekten e, istenen düzeyde değildi. E, o transferlerle öyle bir takım yapısıyla çok istenen sonuçlar almak mümkün değildi. E, Şenol Güneş elini taşın altına koydu. Bu kent için, takımımız için bu fedakarlığı yaptı. Ve Şenol Güneş'in gelişiyle de bir e, öze dönüş hamlesi başlattı Trabzonspor. Ben bunun işte futbolcu altyapısıyla da bir öze dönüşe dönüşmesini çok önemsiyorum. Umut ediyorum yönetim kurulumuz böyle bir yol haritası belirler. Trabzonspor eskiden kendi bünyesinden, işte amatör e, kulüpler içerisinden seçerek aldığı birbirinden değerli futbolcularla bir ayağa kalkış sürecini başlatmış olur. E, Trabzonspor büyük bir kulüp, Türkiye markası, dünya markası bir kulüp. Umut ediyorum e, bu bilinçle o maça çıkarlar ve yüzümüzü güldürecek bir sonuç alırlar da artık biz de bir umutlanırız.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.